Tamam.
Ferda Hanım, programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Pandemi sürecinde beslenme alışkanlıklarımız değişti. Tatlı bir hayat yaşamaya başladık. Evden çalıştığımız için ya da evden eğitim, öğretim devam ettiği için. Tatlı ve tuzlu yiyeceklerde artış oldu mu? Abur cuburlarda. Bunların içeriğinde neler var? Ve bizim hayatımızı nasıl etkiliyor?
Evet, şimdi öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Çalışma hayatında olan bireyler için aslında pandemi süreci etkiledi tüketim alışkanlıklarını. Çünkü günde 2 öğün yenen bir evde bu 3 öğüne hatta 5 öğüne çıktı. Dolayısıyla günlük tuz ve şeker tüketimi miktarımız da biz dengeli beslenmeyi, düzenli yemek yeme alışkanlığımızı bıraktığımız için belki arttı. Aldığımız ürünlerde, piyasadaki ürünlerde tuz ve şeker miktarı ile ilgili etiket okumayı çok iyi yapabilmemiz gerekiyor. Ve bu de evde hazırladığımız yemeklerde kullandığımız tuz şekeri de hesap etmemiz gerekiyor.
Nasıl olmalı? Evet. Hı hı.
Ben bir örnek açıklayayım. Geçen gün bir hata yaptım mesela kendi adıma.
Tabii.
Hazırladığım yemek sarımsaklı yoğurtluydu.
Hı hı.
Bunda makarna var.
Hı hı.
Kıymalı makarna. Kıyma kavurdum, tuz koydum.
Evet.
Sarımsağı derken tuz kullandım.
Hı hı.
Ve makarnayı haşlarken de bir miktar tuz attım. Ben bir çeşit yemekte 3 kez tuz atmış oldum yemeğe.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi evimizde menüyü hazırlarken tuz ölçümüzü kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun gibi.
Evet. Evdeki beslenme alışkanlıkları değişince bazı kişilerden şunları duyuyorum. Artık ağır şeyler yemiyorum. İşte hamur tatları, pasta gibi. Onun yerine bol bol dondurma yiyorum. Dondurma çok etkili değil çünkü çok hafif diyorlar.
Evet, dondurma hafif bir ürün ama bizim desturumuz şu olmalı.
Hı hı.
Dengeli, yeterince ve hesaplı. Yani dondurmada da şeker var.
Hı hı. Tabii.
Yani şimdi şöyle söyleyelim. Aslında teknoloji geliştiği için ve gıda mühendisliği uygulamaları yapılarak ürünler üretildiği için
Hı hı.
Hiçbir zaman bir ürüne gereğinden fazla tuz, gereğinden fazla şeker, gereğinden fazla katkı maddesi katılmaz. Yani o lezzeti tutturmak zorunda üretici.
Hı hı.
Dondurmaya geldiğimiz zaman meyveden yapılan dondurmalar olabiliyor. Onu tatlandırmak için şeker katılabilir.
Hı hı.
Çeşni maddeyle doğasından gelen şeker olabilir dondurmanın içinde. Yani bir öğünde yenmesi gereken dondurmayı biz tatlı niyetine psikolojik mutluluğumuzu sağlamak için sık sık hadi tatlı ihtiyacımı dondurmadan karşılayayım dediğiniz zaman şeker tüketimini artırıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü bir öneride bulunuyor. Mesela tüm yetkili kurumların bazı önerileri vardır. Günlük en fazla 5 gram şeker alabilirsiniz. Yani sağlığınız için bu yeter.
Hı hı. Evet.
Ama biz bunu kaselerce dondurma yiyerek aşabiliriz.
Evet.
Yani aşmasak da, çünkü sadece dondurmayla beslenmiyoruz.
Tabii.
Şekerli çay içen tüketiciler var. Kahve içen tüketiciler var.
Hı hı.
Diğer gıdalardan mesela sütten gelen şeker var. Dolayısıyla dengeli beslenmek, ölçülü yemek lazım.
Çok güzel. Peki alışverişte şekerli tuzlu ürünlerin etiketlerini nasıl okumalıyız?
Evet, şimdi en önemli konu bu. Tüketicinin gerçekten etiketi doğru okuması lazım.
Hı hı.
Bir gıda ürününün etiketi tüketici gruplarına uygun olarak,
Hı hı.
daha doğrusu şöyle söyleyelim, tüketici gruplarına yönelik. Mesela şeker hastaları için de gıdalar üretiliyor. Şeker yerine tatlandırıcı konuyor.
Evet.
Şeker ürünler üretiliyor, ilave şeker eklenmiyor ama o gıdadan kendi doğasından gelen şeker olabiliyor.
Hı hı.
Sadece tatlandırıcıyla üretilen ürünler olabiliyor. Yani ben oturup size şu üründe şu kadar şeker var, bu üründe bu kadar tuz var diyemem. Mutlaka etiket üstünde içindekiler listesini okumak zorundayım.
Hı hı.
İçindeki listesinde şeker, tatlandırıcı, tuz
Hı
gibi bilgiler mutlaka almak zorunda. Peki biz bunu nasıl, ne kadar miktarda aldığımızı nasıl tespit edeceğiz? Bunu da yine ambalajın üzerinde besin değerlerini veren tablolarımız var.
hı.
Yağ, şeker, tuz, protein, vitaminler, mineraller, bunlara ilişkin O ürünün 100 gramında veya o ürünün bir porsiyonunda ne kadar şeker, ne kadar tuz olduğunu belirten tablolar var.
Hı Hı hı.
Yani biz sağlıklı bir insansak her tür ürünü, yani genel ürünleri tüketebiliriz. Ama herhangi bir rahatsızlığımız varsa ona uygun etiketlerde beyanlar var.
Hı hı.
İçermez der, tatlandırıcı içermez der, az sodyumlu der, tuz azaltılmış der, tuz der.
Evet. Evet.
Bu tür ürünleri, yani etiketleri dikkatle okumamız gerekiyor.
Evet. Peki ambalajların renkleri, albenisi bizi nasıl etkiler?
Çok güzel etkiliyor. Özellikle çocukları çok güzel etkiliyor.
Hı hı.
Sağlıklı yaşamak için doğru gıdayı almak üzere markete gittiğimizde ambalajların üzerinde renkli renkli meyve resimleri var.
Hı hı.
Böyle çafçaflı.
Hı hı.
Biz zannedebiliriz ki o ürünün içinde o meyvenin kendisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla yine içindekiler listesine bakmamız gerekiyor. Mesela meyve suyu ürünlerinde aromalı meyveli içecekler var.
Hı hı.
Bir de %100 meyve suyu olan içecekler var.
Hı hı.
Aroma meyveli içeceklerde içindekiler listesinde biz o üründe ne kadar meyve olduğunu veya ne kadar meyve suyu olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bir vişne resmini gördüğümüz vişneli içeceği alırken onun meyve suyu mu, meyveli içecek mi, aromalı içecek mi olduğunu anlayabilmemiz için etiketi okumamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı. Peki son zamanlarda gazetede okuduğum bir yazı var. Gıda etiketlerinin üzerinde sarı, kırmızı, yeşil uyarı varmış.
Evet.
Kırmızı da yüksek kalorili, yüksek katkı maddeli, sarı da dikkatle yenilebilir, yeşil sağlıklı gibi.
Evet, evet.
Bunu yeterince halka duyurdular mı? Herkes bunun bilincinde mi? Bunu inceleyerek gıda ürünlerini alıyorlar mı?
Şimdi şöyle, benim bildiğim kadarıyla henüz ülkemizde bu uygulama başlamadı.
Evet.
Bu Sağlık Bakanlığı'nın özellikle üzerinde durduğu, benim çalıştığım yıllarda bir 10 senedir diyeyim, trafik ışığı modeli bu.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani kırmızıda dur, sarıda dikkat et, yeşilde geç gibi.
Evet.
Fakat ben ve yakın çalıştığımız ekip olarak, yani gıda mühendisleri olarak trafik ışığı uyarılarına çok dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki, şimdi mesela Coca-Cola'yı alalım.
Evet.
Kırmızı, sarı ve yeşil uyarı nedir? Ya karbonhidrat, yağ, şeker gibi
Evet.
besin öğeleri için etikete basılması lazım. Kolada yağ yok, karbonhidrat yok.
Hı hı.
O zaman yeşil bol bol iç anlamına mı gelir?
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi de olabilir.
Hı hı.
Yani karbonhidratı çok olan bir, karbonhidratı az, yağı az ama şekeri çok bir ürün de olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla üzerinde dikkatle durulması gereken ve çok çalışılması gereken ama tüketicinin de bilinçli olduğu bir zaman bu uygulamaya geçilebilir.
Hı hı.
Çünkü yurt dışında tüketici araştırmaları, tüketici bilinçlendirilmesi fazlasıyla yapılmakta.
Evet. Hı hı.
Tüketici neyi neden tükettiğini, neyi nasıl tüketmesi gerektiğini biliyor ve belli bir algısı var. Ama ülkemizde biz ambalajlı ürüne bile yönlendiremezken, sağlıklı tüketime yönlendiremezken trafik ışığı modelinin uygulanması bizi çok yanıltır.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Daha bilinçli olduktan sonra belki. Peki gıdayı nasıl?
Evet, yani faydalı olabilir. Etiket okumayı öğrendikten sonra, yani kırmızı ışık var ama etiketin üstünde bu zararlı değildir bana, çünkü aslında benim almam gereken veya almamam gereken besin öğeleri belirtilmiş diye okuyabildiğimiz zaman trafik ışığı bizim için kolaylaştırıcı olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi gıdayı israf etmemek için neler yapmalıyız?
Evet, en önemli konulardan biri o. Bunu çok teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Şöyle söyleyelim. Şimdi bir alışverişe gittiğimiz zaman içindekileri okuduk, besin öğelerini tarttık.
Evet.
Tabii buna çok zamanımız olmayabiliyor. Çok hızlı alışveriş yapmamız gerekebiliyor. Özellikle pandemi sürecinde. İki tane tarih var.
Hı hı.
Kolay bozulabilen et, süt ürünleri gibi yani mikrobiyolojik olarak çabuk bozulan gıdaların üzerinde son tüketim tarihi bilgisi vardır.
Hı hı. Hı hı.
STT kısaltmasıyla verilir ve o tarihten sonra bu gıda tüketilmemelidir.
Evet. Hı hı.
Çünkü gıda üreticisi araştırmasını yapmıştır, teknolojisini geliştirmiştir. Bazı firmalar atıyorum bir peynir ürünü için bir aylık süre verir, bir ay sonra bozulur bu der. Bazı firmalar bir yıl verebilir.
Hı hı.
Teknoloji ona göre geliştirmiştir.
Hı hı.
Diğer bir grup gıdalar da bozulması ancak kalite kayıplarıyla ifade edilebilen gıdalar.
Hı hı.
Mesela makarna.
Hı hı.
Makarna kırılmış olabilir.
Evet.
Yani ambalajı yani kirlenmiş olabilir. Hani
Evet. Hı hı.
öyle bir ürünü zaten ambalajı bozulmuş ürünü almazsınız. Dolayısıyla kalitesi bayatlamış olabilir ama tüketebilirsiniz siz bunu bir şekilde. Bu tür üzerinde de tavsiye edilen tüketim tarihi.
Hı hı. Hı hı.
Yani 3 aylık bir süre verilmiştir.
Hı hı.
Siz bu duruma göre iyi ama doğru şartlarda üzerinde yazan muhafaza koşullarında sakladıysanız ne derler? Karanlık yerde saklayın, serin yerde saklayın gibi rutubet almasın.
Evet. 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 Hı hı.
Muhafaza ettiğiniz zaman
Hı hı.
3 ay sonra da kullanabilirsiniz o tarih geçtikten sonra.
Hı hı.
Dikkat etmek lazım gıda israfı açısından. Mesela dikkat ettiniz mi? Pastörize sütler, buhar sütler soğuk raflarda durmaz.
Hı hı. Evet. Evet. Neden?
Bunlar reyonlarda durur.
Evet.
Ama biz onu alıp getirip hemen dolaba koyarız.
Evet.
Şimdi doğru yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat dikkat etmemiz, yani bilmemiz gereken şu. Kapağı açıldıktan sonra mutlaka dolaba konması lazım bu tür ürünlerin.
Evet.
Yani alışveriş yaptık, dolaba koyacağız. Bu yanlış değil.
Evet.
Ama korkmayalım yani. Kapağı açılmadığı sürece hangi raftan, hangi ısıdan almışsanız zaten o ortamda bozulmamak üzere üretilmiştir o.
Hı hı. Hı hı.
Yani teknolojik olarak bunu sağlamıştır o firma.
Hı hı.
Gıda israfı işte eğer tüketim tarihlerine dikkat etmeden bu ürünleri bu bozulmuştur korkusuyla atarsak gıda israfı yapmış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de lütfen gereğinden fazla alışveriş yapmayalım.
Evet.
İhtiyacımız kadar alalım.
Hı hı.
Gerçekten hem evlerimizde yük oluyor, saklamıyoruz, doğru koşullarda muhafaza edemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bozulduğu zaman da özellikle et süt ürünleri atmak kalıyoruz.
Hı hı. Evet, doğru. Hı hı. Peki, güzel sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklar diliyorum.
Hı hı.
Hayatımıza fazla tatlı yemeden devam edelim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Başka programda görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Sevgiler.